Bir cisim yerden şekildeki gibi 50 metre bölü saniye hızla eğik olarak atılıyor. Bu cismin havada kalma süresi, çıkabileceği maksimum yükseklik, yatayda aldığı yol için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cismin hız bileşenlerini ayırdığımızda düşey hız bileşenimiz 50 çarpı sin 37 yani 50 çarpı 0,6'dan 30 metre bölü saniye. Yatay hız bileşeni de 50 çarpı cos 37 yani 50 çarpı 0,8'den 40 metre bölü saniyedir. Cisim düşeyde 30 metre bölü saniye hızla atıldığından maksimum yüksekliğe 3 saniyede çıkar ve 3 saniyede yere düşer. O halde uçuş süresi 6 saniyedir. Maksimum yüksekliğimiz 3 saniyede cisim düştüğünden h eşittir 1 bölü 2 gt kare yani 5t kareden 5 çarpı 9'dan 45 metredir. Menzilimiz ise yatayda aldığımız yol değeri olup yatay hızımız çarpı uçuş süremize eşittir. Bu da 40 çarpı 6'dan 240 metredir. Cevap A şıkkıdır.